Babacığım! Çatlak, çatlak!
Kes sesini bakayım. Adam beste yetiştiriyor bak, saygılı ol biraz. Akşama kadar sıkı yönetim.
Doktor geldi kızım, kızım!
Yatırdınız mı?
Yattı yattı.
Oh, Allah kavuştursun.
Sağ ol. İyi bir tedavi görür de inşallah.
İnşallah buyurun.
Bir iki gün uyur o şimdi, iğne yapacaklar.
Ah canım, onun da en çok korktuğu şey. Ay, televizyon istiyor Türkan Hanım, götürebilir miyim?
Tabii tabii, odası özel. Bol meyve suyu unutmayın.
Hı, alacağım şimdi. Her gün sıkar götürürüm.
Hı, vücudun suya ihtiyacı var. Bol bol içmesi lazım şimdi.
Hı hı.
Su, soda, ayran.
Tabii canım, içecek. Nasıl kapatacak bira açığını?
Hı, az taşımadın ahlaksız. Senin de çok günahların var. Türkan Hanım, her şey için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Vallahi hakkınız ödenmez.
Aman aşk olsun Sevim Hanım, ne demek, görevimi yaptım. Hadi iyi günler.
Sağ ol. İyi günler. Ay, akşam kalsa mıydım yanında?
Yo yo sakın. Bu öyle refakatçilik hasta değil. Bırakın kendi haline, alışacak.
Hı hı, peki.
Ders mi var Sabri Beyler'de?
Ders değil efendim. Şarkı yarışmasına katılacaklar da. Beste beste.
Hmm, beste. Hadi bakalım.
Gül, Türkan Hanım geldi. Gül aç kapıyı.
Doktor geldi kızım, kızım!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah kavuştursun. Nasıl bir huzursuzluk yok inşallah?
Vallahi hayret, hiç itiraz etmeden yattı.
Oh maşallah, gözünüz aydın, gözünüz aydın.
Cemil demişler ona.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gül, ne haber?
E işte Türkan Hanım gördü, söylesin.
Kolay gelsin. Bitmedi mi besteniz?
Bitiyor efendim, bitiyor, az kaldı. Kayınvalidem ikide bir burnunu sokmasa daha çabuk bitecek ama.
Başarılar.
Ha efendim, akşam viziteden sonra lütfetseniz de fakirhanemize, size bir dinletebilsek şeref verirsiniz.
Aman efendim, zevk duyarım.
O zevk bizim efendim, hayırlı işler.
Sağ olun.
Buyurun.
Sabri Bey.
Buradayım efendim.
Kiminle konuşuyorsunuz?
Sevim Hanımlar geldi de biraz konuştuk.
Sırası mı şimdi efendim kızıllarla mızıllarla sohbet etmenin, aşk olsun.
Yavaş olun efendim, duyacak kadın.
Duysun. Bakın nasıl değiştirdim şurayı. Ben annemin kuzusu, o kedinin babası.
Olmaz efendim.
O
O kedinin babası katiyen olmaz. Ne dikildin karşımıza, bizi mi dinliyorsun?
Yok efendim, ne dinlemesi?
niye olmuyormuş efendim?
İçeride tartışalım bunu efendim. Güzel güzel buraya kadar getirdik. Tadımızı kaçırmayalım. Buyurun, kedinin babası olmaz.
Bal gibi oluyor efendim.
Ayla Hanım, içeride konuşalım dedim lütfen. İşine bak sen de.
İşime bakıyorum efendim.
Kedi babası.
Kedi babası.
Şşt! Çatacak yer arıyor zaten adam. Tutturacak mısın zaptı?
Hayır efendim. O evinin babası olacak. Vallahi kıyametleri koparırım.
Aman ha evinin ha kedinin efendim, ne var bunda bu kadar büyütecek?
Olmaz efendim. Şerefim söz konusu benim. Vallahi bırakırım çalışmayı, umurumda değil. Yarışmaya da katılmam.
Ah, yazık değil mi efendim bunca emeğe? Niye böyle inat ediyorsunuz?
Ediyorum efendim. Kedi babası dedirtmem kendime. Vallahi şimdi yırtar atarım hepsini.
Aa, sapıttınız iyice, ne yapıyorsunuz? İnsan eserini yakar mı?
Yakar. Mırnav mırnav kediler. Eserde bir şey olsa bari.
Aa, çıldırmış adam. Alın anneciğim şunları, vermeyin sakın ona, yakacakmış.
Ayla bitmedi mi besteniz kızım? İçime fenalık geldi vallahi.
Benim de geldi vallahi.
Bitti anneciğim bitti, dinleteceğiz şimdi sana. Sabri Bey asabi oluyor böyle zamanlarda biraz.
Baban da sinirli olurdu böyle zamanlarda.
O da mı beste yaparmış zamanında efendim?
Ne sandınız efendim? Büyük sanatçıydı rahmetli babacığım. Ut çalardı, yerli tambur çalardı.
Belli oluyor efendim, bir dümbeleği eksik.
Ayla, babana bir şey söylüyor yine o.
Hayır anneciğim, bilmiyormuş da ut çaldığını.
Ah Rüknettin'im ah. Burada olacaktı ki şimdi. Bir de sesi vardı. Hafız Burhan gibi vallahi.
Vay muhterem, sen neymişsin be?
Hadi Sabri Bey bitirelim şunları. Bırakalım inadı.
Siz de bırakın efendim şu kedi babasını.
Peki efendim peki, evinin babası. Buyurun. Ben annemin kuzusu, o evinin babası. Ağlama miyav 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 miyav. Aslında iyi birisi.
Ah, güzel. Kapışılacak bunun kasetleri inşallah efendim.
İnşallah efendim. Daha bunun klipleri de çekilecek.
Çekilecek efendim. Milyarlar kazandıracak bize inşallah.
Duydunuz mu anneciğim, milyarlar. Triplex bir villa alırız, üstü açık bir araba. Sabri Bey saksafonuyla biricik yavrumuz Tontoş.
Rahmetliyi de unutmayalım efendim.
A tabii efendim, unutur muyuz? Baş köşede. Asildir soyumuz, saraydadır kökümüz, duvardaki resmiyle rahmetli gururumuz.
Devam efendim. Pek güzel, pek güzel.
Canım benim, canım benim. Tüyleri sırma kedim, sırma kedim. Ağlama miyav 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 miyav. Ton ton, tontoşum benim.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Hadi kızım sen de söylesene. Şıkıdım. Bak Sabri Bey amcan nay nay çalıyor bak. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Şıkıdım şıkıdım.
Maşuk da söylüyor bak. Şıkıdım nay nay. Şıkıdım. Dunkoflar geldi. Buyurun.
Gir içeri gir, konuşma. Zahmet oldu gözüm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Guten Abend, guten Abend.
Guten Abend Maşuk.
Gözüm, al şu triportörün anahtarını. Kilitledim kapıda. Şu da ruhsat.
Hayır baba, veremezsin.
Yürü eve. Buna ben karar veririm Dumkov.
Veremezsin baba, o benim arabam.
Al. Yürü eve. Nerede senin oluyormuş? Yürü eve Dumkov.
Anneme söylemezsem. Anne!
Al. Bağırma, patlatırım ben seni.
Anne!
Tek tek çıksana oğlum şu basamakları.
Ne oldu usta, niye verdin bunları? Daha borcumuzu ödeyemedik sana.
Ödemeyin, istemez. Burnumdan getirdi Dumkov. Kaçırıp kaçırıp benden habersiz gezintiye çıkıyor. Ne var komşuda gözüm, eğlence mi?
Şarkı yarışmasına katılıyorlar da yarın karı koca.
Ha, ondan.
Siz de davetlisiniz akşama. Bitirdiler. Herkese haber ver dedi. Dinletmek istiyorlar.
Anne!
Aa, ne oluyor Halis ama yıktın yavrum ortalığı.
Yıkarım anne. Babam triportörümüzü geri verdi Cabir amcaya.
Aa, niye? Allah Allah, çıldırdı mı bu?
Çıldırmış.
Nerede o?
Aşağıda. Geliyor işte.
Davut, ne yaptın?
Yaptım. Hak etti. Bir merhaba de önce.
Merhaba canım, ama niye ama?
Bıktım bunun peşinde koşmaktan Ulviye. Anlatmadı mı sana?
Nein, hiçbir şey anlatmadı.
İki dakika çarşıya gittik diye Dilek'le ne olmuş yani?
Sus yalancı. İki dakikaymış, patlatırım ben seni.
Aa, nein Davut, hemen patlatırım, kırarım yok, konuşuyoruz.
Şundaki havalara baksana Ulviye. Ne konuşulur bununla?
Konuşulur Davut, tatlı tatlı. Halis, niye böyle şeyler yapıyorsun yavrum?
Ne yapmışım anne? Hemen götürüp vermek mi lazım? Sevgilimizle biraz gezemeyecek miyiz diz dize?
Halt! Sevgili değil senin o, terbiyesiz!
Aa, nein Davut!
Nerede sevgilisi oluyormuş?
Bal gibi de sevgilim. Kaç tane fotoğrafımız var yan yana çekilmiş, kıskanma. Ben arabasız yapamam. Araba olmazsa yarından itibaren işe gelmiyorum. Hadi bakalım.
Gelme! Grev mi yapıyorsun aklı sıra? Hain! Ferrete!
Aa, aa, nein!
Yapıyorum evet. Hadi bakalım. Açlık grevinde. Sakal da bırakıyorum böyle.
Aa, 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 Halis! Aa, hiç yakışmaz sana sakal yavrum.